Merhaba arkadaşlar. Doğruda açıların ikinci dersine hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız Z kuralını anlatmıştık. U, M, Z anlatacağız demiştik. Z'yi tekrar hatırlayacağız demiştik. Şimdi Z kuralını tekrardan bir hatırlayalım beraber. Geliyoruz buraya. Diyoruz ki kalemimizin rengini ayarlayalım. Evet. D1 ile D2 bu kuralları uygulamam için birbirine ne olmalıydı? Paralel olmalıydı. O zaman Z'nin arasında kalan açılar birbirine ne oluyordu arkadaşlar? Eşit oluyordu. Şimdi aynı şey ne için geçerli? Yan taraftaki için geçerli. Tek fark buradaki dar açılı Z, sol taraftaki, sağ taraftaki geniş açılı Z. Şimdi buna bakalım. Şimdi diyelim ki gene D1 ve D2 doğrularım olsun. Burada da D1 ile D2 birbirine paralel olsun. Bu sefer Z'nin kolları arasında kalan geniş açılar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Tamam mı? Yani biz şöyle bir ifade gördüğümüz zaman ki bunlar birbirine paralelse arkadaşlar, burası 30 derece ise burası da çok rahat ne olacak? 30 derece gelmiş olacak. M kuralına geldiğim zaman gene bakın D1 ile D2 birbirine paralel olmalı. Sağdakilerin toplamı soldakine eşittir. Yani burada C eşittir A artı B'dir deme hakkına sahipsiniz. Şimdi yan tarafta M'nin biraz daha büyüğü var. Kitaplar genelde buna tarak kuralı da diyorlar arkadaşlar. Herhalde tarağa benzediği için. İstiyorsanız tarak kuralı olarak da görebilirsiniz. Açıları yazalım. A, B, C, D, E. Şimdi ana kuralım neydi? Sağdakilerin toplamı soldakilere eşit. Sağda kalanlar bunlar. A artı C artı E eşit olmalı. Solda kalanlar bunlar. B artı D'ye. Sağdakilerin toplamı soldakilerin toplamına nedir? Eşittir. U kuralına bakalım şimdi. Gene D1 D2 dersek D1 ile D2 birbirine paralel olacak. U'nun kolları arasında kalan açıların toplamı 180 derecedir. Normalde bunu kendiniz de bulabilirsiniz. Yani gelirsiniz dersiniz ki hocam ben gelirim buradan hiç bununla uğraşmam, şunu uzatırım.
Nasılsa bunlar birbirine paralel. Bakın buradaki B açısıyla buradaki açı yöndeş açı mı? O zaman burası da B. Aynı doğru üzerinde oldukları için A artı B doğru açıyı verir bana. Yani toplamları 180'dir. Biz niye bu kuralı öğreniyoruz? Çünkü zamana bağlı yarışıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu bu kadar düşüneceğinizde diyor adam, otur soruyu çöz. Yani bu kural senin kafanda olsun. Sen şurada uğraştığın vakitle sorunun cevabını ne yapmış olursun? Bulmuş olursun diyor. Çokgen kuralına geldiğimiz zaman da şimdi burada şunu yapabilirsiniz. İsterseniz bakın gelirsiniz. Bu iki doğruyu uzatırsınız. Tabi gene yazmadım ben ama D1 ile D2 birbirine paralel. Bakın burada ne çıktı arkadaşlar? M harfi çıktı. Neydi kural? İçtekilerin toplamı dıştakine eşit. Yani şurası A, şurası B ise bakın burası ne olur? A artı B gelmiş olur. Buradan ilerleyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki bunu çokgenlerde de bahsedeceğiz. En kenarlı bir çokgenin millet iç açıları toplamı n-2 çarpı 180 derecedir. Şimdi en kenarlı diyorum. Yani benim ne saymam lazım? Kenar saymam lazım. Şimdi bakıyorum mesela A diyelim, B diyelim, C diyelim ve D diyelim. Tamam mı? Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar, beşinci kenar. Yani n ne oldu? 5. Yani 5 eksi 2 çarpı 180 ki bu 540 yapar. Bu şeklin size iç açıları toplamını verir. Yani A artı B artı C artı D'yi verir. Şimdi bu tarafa baktığım zaman 1, 2, 3, 4. 4 eksi 2 çarpı 180 gene size bu şeklin iç açılarının ölçülerini verir ki bu da ne çıkar zaten? 360 çıkmış olur. Şimdi bu kuralları derleyip toplayacağız. Soruları beraber çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Ha bu arada bumerang kuralım da varmış. Arada onu unuttum ben. Şimdi bakalım gene.
ABC. Mantık içtekilerin toplamı dıştakilerin toplamına eşit. Burası A, burası B, burası C, burası da D olsun. Bakın içtekiler kimler? A artı B artı C. Dıştakiler kim? D. Bu kuralı arkadaşlar zaten bakarsanız şekil aslında üçgene de benziyor biraz. Üçgende açıda da çok kullanacağız. Doğruda açıda da kullanıyoruz ama üçgende açıda da çok kullanacağız. Burada da aynı şey geçerli bakın. A, B, C, D, E ve F olsun. Tamam mı? Bunlar içteki açılar. Kime eşit? Dışta kalan açılara eşit. Yani A artı B artı D artı F eşit olmalı C artı E açısına. Tamam mı? Bunların hepsi tabii açı. Ben gene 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 söyledim size sorularda U'yu, M'yi, Z'yi bulmayı unutma diye. Çünkü biraz sonra göreceksiniz devamlı onlarla gideceğiz. Açıortay dediğim zaman arkadaşlar, açıortay açıyı iki eş parçaya böyle doğruya denir. Biz açıortayı şu an sadece açı için kullanıyoruz. İleriki zamanlarda açıortayın neyini öğrenmiş olacağız? Uzunluğunu bulmayı da öğrenmiş olacağız. Şu an sadece çok küçük bir kısmını öğreniyoruz bakın. Benim elimde bir B, A, C açısı var. Diyelim ki 50 derece. Öyle bir doğru çiziyorsunuz ki bu doğruya, bu açıya pardon. Açıyı ne yapıyor? 25-25 bölüyor. Yani onu da şöyle gösteririz genelde. Bakın. Benim buradaki D doğrum. BAC açısının açıortayı, yani burası X açısıysa burası da kesinlikle nedir? X açısıdır. Açıyı iki eş parçaya bölmesi yeterli. Şimdi geldik sorularımıza. Şimdi burada önemli olan şu. İlk önce arkadaşlar sorunun yan tarafı önemli. Yanda verilen bilgileri okuyun. Sorunun üstünde vermemiş olabilir ama yan tarafta vermiş olabilir. Yandaki bilgileri okumazsanız soruya bakar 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 ve şey dersiniz. Yani niye bu çıkmıyor? Neden çıkmıyor? Hemen bakalım neler vermiş bana. Birincisi A, O, F noktaları doğrusal demiş. Bu şu demek arkadaşlar. Bunlar aynı doğru üzerinde doğrusalsa şu açının tamamına sizin 180 yani doğru açı deme hakkınız var. Tamam. Sonra bana verilenlere bir bakalım neler vermiş. OC ile OE dik demiş. Bakın bunu şeklin üstünde vermemiş size. OC burası bakın.
Pardon, OC şurası. OE de burası. Burası kaç derece? 90 derece. Çünkü dikmiş birbirine. Şimdi başka bir renge geçelim. Şimdi 5 tane DOE, 2 tane FOE'ye eşit diyor. Bu tarz durumlarda ne yapıyoruz? Çaprazlama yapıyoruz. Yani ben buraya 5A açısı dersem buraya 2A açısı derim. Bakın 2'yi bunun altına aldım, 5'i bunun altına aldım. Şimdi yazalım. DOE yani şurası 2A. FOE yani burası 5A. Değil mi? DOF açısı da 70 dereceymiş. Yani şu açı arkadaşlar 70 derece. Böylece 7A eşittir 70'ten bizim A ne gelmiş oldu? 10. Şimdi A 10 geldiyse eğer ben bu açı için A yerine 10 yazarsam 20. Bu açı için de neyi kullanırım? 50'yi kullanırım. Şimdi geldim kırmızıyla çizdiğim C, O, E açısına. 90 değil miydi burası? Bunun şu kısmını ben ne buldum? 20. O zaman buraya ne kaldı? 70. Değil mi? Sonra devam ettim. 70. Bir de buradan 70 geldi. 140. Peki benim toplamım neydi? 180. Demek ki şöyle başlayalım. AOC açısı artı 70 70 140 eşittir 180 derece olacak. Böylece AOC açısı 40 derece gelmiş olacak farkındaysanız. Doğru mu? Yalnız burada şu kısım açıortay olacak. Şurayı şöyle olacak soru. Böylece ne gelmiş oldu arkadaşlar? AOC açısı 40 derece gelmiş oldu. Burası da açıortay olduğuna göre kendine burası x ise burası x olarak bölecek tabii ki açıortay çünkü 2x ne oldu? 40. X ne oldu? 20. Diklik kullandık. Değil mi? Çaprazlamayı kullandık.
90 dereceden dolayı 20 dereceyi bulduk. Bu tarafın 70 olduğunu bulduk. Sonra doğrusal açı kullandık. Bakın biraz önce söylediğim kuralların hepsini hemen hemen şöyle bir değinmiş olduk farkındaysanız, değil mi? Hepsiyle ilgili illaki bir şeyler söyledik. O yüzden diyorum ya, kurallar çok önemli. Yani sorular kurallarla gidiyor. Kuralları bilmezseniz işimiz biraz zor. Şimdi buna bakalım. BA ile EF paralelmiş. BCD açısı kaç derecedir diyor. Şimdi gelsem arkadaşlar, soruya baktığım zaman şöyle diyorum ki, ne dedim ben size? U, M, Z. Şimdi biraz kasarsam diyorum Z yakalarım. Hatta M bile yakalayabilirim şekil itibariyle. Z'den de gider bu soru bakın. M'den de gider. Gelsem şunları birleştirsem. Buraya da K dediğimi düşünün. Artık A, B, K, E, F. M oldu mu arkadaşlar? M'nin kuralı neydi? Sağdakilerin toplamı soldakine eşitti. O zaman buradaki açı 50 artı 30'dan ne geldi? 80. Ne istiyor benden? B, C, D açısını. Yani şuradaki açıyı istiyor benden. Değil mi? Buraya soru işareti diyelim. Şimdi artık neye dönüşmüş olduk bakın. Burası 140 sa doğru açı olduğu için 180 olacak. Buraya ne kaldı? 40. Bu bir üçgen. Her ne kadar daha görmesek de üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? 180. 80 artı 40 artı C açısı eşittir 180 dedim. Buradan C açısı ne geldi arkadaşlar? Şurası 120 bakın. 60 gelmiş oldu. Şurası 60 derece. Burası da aynı doğru üzerinde oldukları için 180 olmayacak mı? Tamamı. O zaman buradaki C açısı artı 60 derece eşittir 180 ise bizim C açısına ne kaldı arkadaşlar? 120 derece kalmış oldu. Ha şunu diyebilirsiniz. Hocam ya bunu görmezsem? O da olur. O zaman ne yapabilirsiniz mesela? Ben bunu görmedim dersiniz. Gelirsiniz.
Buradan bir paralel çekersiniz. Üçü de birbirine paralel oldu bakın. Tabii biraz şey yapalım. Tam şu C'nin olduğu yerden çekelim. Şöyle paralel çektim. Şuradaki Z'den dolayı burası 50 olur. Değil mi? Burada da bir M oluştu mu? Bu paralelle. Neydi? Sağdakilerin toplamı soldakine eşit. O zaman 30'la neyi toplarsam 140 yapar? 110. Kimi istiyordu benden? Buradaki açıyı istiyordu. Gene 180'den çıkarmanız yeterli. Tamam. Şimdi buna bakalım. HA ile DF paralel. Bir kere soru itibariyle koskoca bir Z var. Değil mi? Şurada kocaman bir Z var. Şimdi dakika bir gol bir. Şuradan Z'yi yakaladım. O zaman dedim buradaki, hatta şunu çizeyim. Buradaki Z'den dolayı burası kesinlikle nedir? X'tir. Çünkü Z'nin kolları arasında kalan açılar birbirine eşit. Peki çapraz yakalayın demiştim. Hatırlıyor musunuz? Ters açı bulmak için. Bakın şurada da çaprazım var. Yani burası 95 derece ise burası ne olacak? 95 derece olacak. Burası da tamamı 180 olduğu için 180 eksi y olacak. Burada bir üçgen oluştu arkadaşlar ve üçgenin iç açıları toplamı 180. X artı 95 artı 180 eksi y eşittir 180. Bakın 180'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Y eksi x ne gelmiş oldu? 95. Bir de bana y artı x'i vermiş. 115. O zaman bunları ne yapıyorum? Taraf tarafa topluyorum. Artı x ile eksi x birbirini götürdü. 2y eşittir 210. Her tarafı da 2'ye böldük. Y ne gelmiş oldu? 105 derece gelmiş oldu. Şurada hani dedim ya burası y ise burası 180 eksi y'dir. Üçgende açıda bunu anlatacağım size. Ama isterseniz şunu da kullanabilirsiniz. Herhangi bir üçgende İki iç açının toplamı A ile B iç açı bakın. Kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Buraya da C üssü dediğimi düşünün. C üssü açısına nedir arkadaşlar? Eşittir. Mesela burada şunu yapabilirdiniz. Ben bu kadar denklem kurmak istemiyorum diyorsanız C, D, E açısına bakmanızı istiyorum. Bakın şimdi. D iç açı, E iç açı, CDE üçgeni için C'nin dışındaki açıya eşit olacak. Gördünüz mü? İki iç açının toplamı bir dış açı. Yani x artı 95 eşittir y. Hemen bunu bu tarafa atın. Y eksi x eşittir 95 gelip direktman bunu bulmuş olursunuz. Yani şu satırı elemiş olursunuz. İsterseniz o şekilde de ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Özellikle üçgende açıda bu kuralı çok fazla kullanacağız. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. O bizim hayat kurtarıcımız olacak açıkçası. Bayağı kullanacağız onu. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Şimdi AB ile DE paralel demiş. Ben her zaman şöyle söylerim bu sorular için. Bu paralelliğin biri Anya'da kalmış, biri Konya'da kalmış farkındaysanız. Halbuki biz size paralellikteki açıları anlatırken işte iç ters, dış ters, yöndeş. Bakın paralellikler hep alt alta geliyordu değil mi? Çünkü görmemizi rahatlatıyordu. O zaman ben bu paralellikleri alt alta getireyim. İster buradan çekin, ister buradan çekin, hiç fark etmez. Ben buradan çektim. Bakın bunu çektiğim zaman ne oldu? Bir kere CKD üçgeni oluşturmuş oldum. Doğru mu? Burası 120 ise burası ne oldu arkadaşlar? 180'e tamamlayacak 60 derece olmuş oldu. Aynı zamanda da bakın burada bunlar da paralel çünkü ya birbirine. U oluşturmuş oldum, gördünüz mü? U'nun kuralı neydi? Kolları arasında kalan açıların toplamı 180'di. Yani burası 150 ise buraya ne kaldı? 30. Peki burası ters açı mı arkadaşlar? Ters açıdan dolayı burası da 30. Ve üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. 30 artı 60 artı A eşittir 180 derece ise bizim A açımız ne gelmiş oldu? 90 derece gelmiş oldu. Yani buradan aslında doğruda açılarda şunu anlıyoruz. İlla size bir şeyler ne yapıyor? Çizdiriyor değil mi? Ekstradan hani sizden bir şeyler çizmenizi muhakkak sorularda istiyor. Bakalım diğer sorumuza şimdi.
BA ile EF paralelmiş bakın. Değil mi? Bu paralellik bana gene bir şey getirir mi onu düşünüyorum. Gene biri bu tarafta, biri sağda, biri solda kalmış. Çok da fazla getireceğini düşünmüyorum. Hemen geldim. Şimdi niye F'den çekmedim? Zaten şuralar çok kırık bakın. Öyle değil mi? Yani şu kısımlar çok kırık. Bir de bunu çekersem dedim işler ne yapacak? Karışacak. Çünkü tam C'den geçtiğini bilemem. Onun yerine geldim. Tam buradan bu doğrulara ben paralel çektim. Şimdi neler oluştu? Ben bu paraleli çektiğim zaman bakalım. 1. Şurada bir U oluştu. 120 ise burası ne olacak? 60. 2. Başka ne oluşturdum? Şurası 70. Mesela şurası 110. Bu noktadan sonra şurası 50. Zaten vermiş. Şimdi D1 doğrusu çizdiğim için buranın 180 olduğunu ben artık biliyorum. Çünkü doğruyu ben çizdim. O zaman buraya ne kaldı? 70. Değil mi? 50, 60, 50 ile topladım 110. 180'den çıkardım 70. Nereyi istiyor benden? Şuradaki açıyı istiyor. Şimdi her ne kadar çok belli olmasa da aslında bu bir M. Biraz yamuk bir M ama sonuçta kolları birbirine paralel bakın. Bu kolların birbirine paralel olması benim için yeterli. Sağdakilerin toplamı soldakine eşitti. 70 ile 70'i toplarsınız 140. Buraya da ne kalmış olur? 140 derece kalmış olur. Tek bir paralel çizmem bakın ortaya neler çıkardı. M çıkardı, U çıkardı. Mesela isterseniz şunu da yapabilirdiniz. Yok hocam ben onu görmedim. Bakın. Ben şuradan çektim. Burada bir Z oluşturdum mesela. Bu da bir gidiş yöntemi. Oradan da gidebilirsiniz. Değişen hiçbir şey yok. Tamam. Yeter ki U, M ve Z yakalayın. Hani önemli olan nokta o. Şimdi bakalım diğer sorumuza. Zaten şeklin ana kısmı kocaman bir M, değil mi? AE ile BF birbirine paralelmiş. Açıortaylar vermiş bana bakın. Önce o açıortaylarla başlayalım. Bir de mümkünse bilinmeyen vermekten korkmayın. Çünkü burada 50 dereceden başka sizin bildiğiniz bir bilinen yok. Yani şu açıortaylara artık ne yapmak zorundasınız? Bilinmeyen vermek zorundasınız. Mesela buraya XX dedim. Buraya Y ve Y dedim. Tamam. Şimdi ilk M'ye bakıyorum. Kırmızıyla çiziyorum bakın.
Şöyle. Neydi? Sağdakilerin toplamı soldakine eşit. Sağ taraf şöyle 2x. Böyle ne oldu? 2y. Bu kime eşit? 50'ye. Hemen yazdım. 2x artı 2y eşittir 50. Buradan x artı y 25 cepte. Şimdi ikinci M'ye bakalım. Bakın onu da maviyle çizeceğim size. İkinci M de şurası. Neydi kural? İçtekilerin toplamı dıştakine eşit. Yani D açısı diyor. X artı Y kadar. Ne buldum ben X artı Y'yi? 25. Yani aslında kafadan soruyu ne yapmış oldum? Bulmuş oldum arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben böyle bir şekli gördüm. Doğru mu? Nerede gördüm? Çokgen kuralında gördüm mesela. Bu bir, ilk aklıma gelen. Gene bir tane M var. Bakın. Gene gözümün gördüğü şöyle. Bu bir M bakın. Gene aynı mantıkla açıortaylarım var. Bilinmeyen vereceğim onlara. X, X, Y, Y dedim. Ve çizdiğim M'den dolayı sağdakilerin toplamı soldakine eşitti. X artı Y 100 derece. Kimi istiyor benden? B, C, D açısını. Şurayı. Buraya da alfa dediğimi düşünün. Şimdi bu noktadan sonra şunu yapabilirsiniz. Ya büyükte bakarsanız 1, 2, 3, 4, 5 kenarlıdır deyip hepsinin toplamını bulursunuz. Ya da şu taradığımda bakarsınız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kenarlı. Yani 5 eksi 2 çarpı 180 ki bu da 540'tı. İç açıları ölçüleri toplamı. Hadi toplayalım. 100 ile 80'i topladım. Bakın burada 100 ile 80'i topladım. 180 geldi. Artı x artı y artı alfa eşittir 540. Zaten x artı y'yi bana ne verdi? 100. Burada buldum bakın. 280 mi yaptı? Çıkarttım 280'i. Alfaya ne kaldı? 260 derece kalmış oldu. Böylece B, C, D açımız ne geldi arkadaşlar? 260 derece gelmiş oldu.
BA ile EF paralel demiş. Değil mi? A kaç derecedir diye sorar bana. Mesela şimdi BA ile EF paralel. Ben bu paralelliği böyle taşıdım. Yani EF'ye paralel çektim. D1 olduğunu düşünün. EF'ye paralel çektiğim için bu otomatikman tabii BA'ya da paralel oldu. Böylece bakın burada bir Z oluşturdum. Yani burası 140 derece ise buranın tamamı şöyle kaç derece olacak? 140 derece olacak Z'den dolayı. Şimdi bunu yaptıktan sonra sağ tarafta da arkadaşlar dedim ya tek bir paralel bana neler çıkartıyor bakın. U yakalamış oldum. Neydi U'nun kuralı? Kolları arasındaki açıların toplamı 180. Yani E, D, D1 diyeyim açısıyla 132'nin toplamı ne olacak? 180. Ne kaldı buraya? 48. Bu mavinin tamamı 140'tı. Bunun 48'i buradaysa şu kısma ne kaldı arkadaşlar? 100 48 çıkarırsak 102 mi? Yok, 92. 92. Artık aynı doğru üzerinde iki açı bulduk bakın. EC doğrusu üzerinde. A açısıyla o zaman 92'nin toplamı ne olacak? 180. Buradan da A açısı 88 derece gelmiş olacak. Gene tek bir doğruyla bir Z yakaladık, bir U yakaladık. Zaten o yüzden hep diyorum ya U, M, Z unutmayın arkadaşlar. Evet, doğruda açılar dersimizin sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki dersimiz üçgende açılarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.